Bu dersimizde Android emülatörünü test edeceğiz. Biz Android Studio'yu kurduğumuz zaman bir tane Android emülatörü kurdu. Şuraya tıklayarak cihazlarımızı görüntüleyebiliyoruz. Buradan Android emülatörünü başlatabiliriz. Daha sonra da projemizi emülatörde derleyelim. Bu çalışırken ben size yeni bir Android cihaz nasıl kurulur onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Eğer sizde bir emülatör kurulu değilse veya emülatörünüzden memnun değilseniz Android Studio'yu açıyoruz. Burada AVD Manager var. Buraya tıklayıp burada hem cihazlarımızı görüntüleyebiliyoruz hem de yeni bir cihaz oluşturabiliyoruz. Şuraya tıkladım. Buradan istediğimiz cihazı seçip devam ederek cihazımızın kurulumunu gerçekleştirebiliriz. Bir de alternatif bir emülatör önerim olacak. Biraz daha hafif bir emülatör ve de ekran boyutunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Buradan şu siteye giriyoruz. Eğer Windows kullanıyorsanız şunu seçeceksiniz. VirtualBox ile birlikte kuruluyor. Çünkü bu da gerekiyor bu emülatör için. Buradan kurulumu yapıp devam edebilirsiniz. Basit bir kurulumu var. macOS kullanıyorsanız da VirtualBox'ı ayrı yüklemeniz gerekiyor. Şöyle Google'da arayalım. Buraya geldim. Buradan indirmelere tıklıyorum. Eğer macOS kullanıyorsanız bunu seçmeniz lazım. Bastığınız zaman şurada bir dosya inecek. Önce bunu yükleyeceksiniz. Ondan sonra da bunu indirip yüklemeniz gerekiyor. Daha sonra kurulumları yapacaksınız. Yine basit bir kurulumu var zaten. Ardından Genymotion'ı başlatacaksınız. Buraya geldiniz. Şuraya tıklayarak yeni bir cihaz ekleyebiliyorsunuz. Burada istediğiniz cihazı seçebilirsiniz. Ben Custom Phone seçtim. API'yi de 29'muş. Siz de böyle bir şey seçebilirsiniz. Şimdi projemiz derlenmiş mi bakalım. Evet, derleme devam ediyor. Bu derlenirken biz bir de Genymotion'ı açalım. Şuraya tıkladım. Bunu da başlatıyorum. Evet, projemiz Android Studio ile birlikte gelen emülatörde çalıştı. Şimdi bunu kapatalım. Bir de Genymotion'da deneyelim.
Genymotion için derlemeyi başlatıyorum. Genymotion cihazı da aynı şekilde buraya geliyor. Alternatif emülatörümüzde de uygulamamız derlendi ve de bu şekilde çalışıyor. Bu dersimiz bu kadardı. Diğer derste görüşmek üzere.